Gerçekleşen Kıyamet Alametleri üçüncü Bölüm.
Yüksek binaların inşa edilmesi.
Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Yüksek binalar yapmada insanlar birbirleriyle yarışacak.
En yüksek bina yarışı. Gökdelen yarışı kızıştı. Dünyanın en yüksek binası yarın açılıyor. Bir kilometrelik gökdelen. bin altı yüz metrelik gökdelen.
Ömürlerin uzaması.
Onun zamanında ömürler uzayacaktır.
Ömrümüz uzadı. Uzun yaşam adım adım gerçekleşiyor. İnsan ömrü uzayacak. İnsan ömrü yüz yirmi yıl olacak.
Masum insanların öldürülmesi.
Günahsız insanlar öldürülmeden Mehdi çıkmaz. Masum insanlar katloluncaya kadar Mehdi çıkmayacak ve katliamlara yerde ve göktekiler artık tahammül edemez bir hale geldiğinde zuhur edecektir.
on günlük bebeği bile vurdular. Suriye'de ölen yine masumlar. Yine masumları öldürdüler. Masum halka ateş ettiler.
Allah'ın açıkça inkar edilmesi. Allah'ı tenzih ederiz.
Alenen ve apaçık Allah Teala inkar edilinceye kadar Mehdi gelmez.
İngilizler ateist toplum oldu. Danimarka bu kez Kur'an'a saldırdı. Washington'da ateist kampanya. Londra'ya ateist otobüs.
Fakirlik.
Fakirler çoğalacak. Açlık ve hayat pahalılığı alabildiğine yayılacak.
Fakirlik hızla artıyor. Dünya yoksulluğun pençesinde. altmış milyon aç. Saatte üç yüz çocuk açlıktan ölüyor. Yoksulların sayısı bir milyonu geçti.
Zinanın artması.
Fuhuş açık olmadan kıyamet kopmaz. Zinanın çoğalması kıyamet alametlerindendir.
Fuhuş yayılıyor. Fuhuş en büyük sektör oldu. Fuhuşta patlama var. Çocuk fuhuşu tırmanıyor.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın çıkışından önce yaygın katliamlar meydana gelir.
Şu hadiseler meydana gelmedikçe kıyamet kopmayacaktır. Ölümler ve katliamlar yaygın hale gelecek.
Dünyada katliam şoku. Katliam dünyası. Afganistan'da katliam. Arakan katliamı dünya gündeminde. Orta Doğu'da katliam başladı.
Kaba söz ve küfrün yaygınlaşması.
Ahir zamanda gelecek bir nesildir ki aralarındaki selamları birbirlerine sövüp saymak olacaktır.
Lisede kanlı bıçaklı kavga. Liselerin küfür cinayeti. Küfür yüzünden on altı yaşında katil oldu.